Tarım ve Orman Bakanlığı, bağlı ve ilgili kuruluşlarıyla deprem bölgesindeki çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bakanlık, deprem afetinden etkilenen bölgelerdeki arama kurtarma faaliyetlerinin yanı sıra acil ihtiyaçların karşılanması ve besicilerin hayvanlarının korunması adına vatandaşların yardımına koşuyor. Çalışmalarda Et ve Süt Kurumu ESK da yer aldı. Kurum 90 ton et ürününü depremzedelere ulaştırdı. Et ürünlerinin yanı sıra 7 ton süt ve süt ürünü bölgeye gönderildi. 15 ton et ürününü de sevkiyata hazır hale getirdi. Kurum ayrıca depremzede üreticilerin hayvan alımlarını aralıksız sürdürüyor. Felaketten etkilenen üreticilerin sahipsiz veya bakım imkanı olmayan büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarını yerinden teslim alıyor. Bölgedeki üreticilere özel alım fiyat politikası uyguluyor. Adana, Diyarbakır, Sivas ve Bingöl kombinaları sahada gece gündüz çalışma yürütüyor. Kesimlik hayvanlar kombinalara, genç veya gebe hayvanlarsa bakım ve beslenmesi için Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü işletmelerine sevk ediliyor. Et ve Süt Kurumu süt alımlarında da çalışmalarını yürütüyor. Üretici örgütleri ve özel sektörün koordinasyonuyla gerçekleşen çalışmalarla yetiştiricilerin ürettiği yaklaşık 5350 ton süt toplanarak üretime kazandırıldı. Deprem bölgesindeki besiciler talep ve sorunlarıyla ilgili olarak kurumun 0800 314 130 numaralı besici hattı üzerinden iletişime geçebiliyor.